Derin uykudaydım, sesine uyandım, ter içinde kaldım, uyku tutmadı. Yolun ortasında, henüz on altısında, vuruyorlar oysa bir şey yapmadı. Sanki onlar hancı, halkına yabancı, biz ise kiracıyız da evden atmalı. Birisi oy peşinde, öteki rant işinde, kıyamet değilse bile bir şey kopmalı. Bir şey yapmalı, hey! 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 Bir şey yapmalı.
yirmi beş sene, yirmi sene çalışıyor, emekli oluyor da. Bu köylünün arayanı soranı yok. Adam her gün tarlasına gidiyor, geliyor, karnını doyuruyor, doyurmuyor, aç geçiyor yarı günü. Bunu, bunu kim arayıp soracak? İş bunu arayıp sorup bunun temelinde ilgililer bunu yapmalı. Bu vatandaş kendi işinde çalışıyor ama devlete bir katkı yapıyor ama bunu bilen yok. Bu vatandaşı düşünen yok. O gün bitiyor. Onlar Ankara'da şimdi geçen gibi birey verdim ben senin desen katmazlar, ben içer onlar. Bak onlar reyi kaptığı gün o zaman bitti. Bu köylerin sorunu büyük. Halbuki
Milletvekili. Peki bir milletvekilinin görevi ne?
bir milletvekilinin
Niye seçiliyor yani? Milletvekili niye seçiyorsunuz?
milletvekili memleket için, memlekete hizmet için, memleketin durumu için, malı para etmesi için seçilir milletvekili.
Peki milletvekilleri ne, ne iş yapıyor?
Millet milletvekilleri günü seçimi aldı mı tamam çekiliyorlar oraya, varıyorlar meclise bir tatil bilmem kaç gün belki de gitmiyor meclise.
Seçtiniz millet.
Gitmeden maaş alıyor bu adam.
Size öyle geliyor değil mi?
Bize öyle geliyor.
Çünkü sorunlarınız yıllardır çözümlenmiyor.
Ya yok ya, şu köye baksana ya, şu, şu, şu memleket. Bak burada yalın ayak yetmiş yaşında seksen yaşında kadın çalı çekiyor. Ayıptır. Bu vergi veriyor. Devlet vergi üzerinde duruyor. Bak ben şimdi yetmiş yaşındayım. Devlet mi? Ya sana soruyorum. Biz ta hala çocuklarımıza bakıyoruz, torunlarımıza bakıyoruz. Ya, torunlara bir iş yok. Fabrikalar kapalı. Özelleştirme bütün. İş, fabrikalar kapalı, iş yok. Dıştan domates gelirse bizim domatesimiz ne oldu? Benim üç ton karpuz toplamadım. İki dönüm fasulye böylece diktim, toplamadım. Peki bunu toplamazsa bu vatandaş bir gün çiftin yövmesi yüz lira. Bak
Yani üretemiyoruz. Ürettiğimizde para etmiyor.
para etmiyor.
Sosyal güvencemiz yok.
Yok. Sonra bu fabrikalar niye kapanıyor? Mecliste konuşurlar ki her taraf gülistan. Ben on lira para bulamam bu memlekette. Benim gibi bir adam on lira bulamazsa kim bulacak on lira para? Bir adam iki yüz, dört yüz lira, beş yüz lira bir emekli geçinebiliyor mu?
Sizce kriz, kriz var mı ülkede?
Kriz, ta buna niye kriz mi olur ya? Türkiye, ya sana soruyorum. Ya buna niye kriz olur mu Türkiye'de?
Ama başbakan teğet geçti dedi.
Gülistanlık onlara bu memleket.
Siz de maden işçiliğinden emeklisiniz.
Hayır, ben Bağkur emeklisiyim. Esnaflık yaptım. Ben mesela diyelim yetmiş sekizden iki bin üçe kadar. iki bin üçe kadar ben iki bin üçte emekli oldum. Diyelim bende dört beş tane çocuk var. dört tanesini gelin ettim. O, o oğlan benim oğlan. O maden çalışıyor bir oğlan. Onu ben de her şey her imkan tanıdım yani. Şimdi o diyor ki erken emekli olayım de ondan madeni seçti. Madene gitti. E ben şu anda yine altı nüfusum evde. E idare ediyoruz Allah'a şükür yani.
Ne kadarla idare ediyorsunuz altı kişi?
E benim mesela maaşım altı yüz. Hani ben sekiz yüz biraz doğradım da altı yüz benim maaşım. E canım bunun yanında ortalama yani beş yüz falan kazanırım yani kendim. Hani inciriymiş, üzümüymüş, o adam bu adam. E bir milyar eder, bir milyar maaşla köy yerinde neyi yaşamayacak? Yaşasın yani.
Beyler paşalar gibi yaşıyoruz diyorsun.
Hayır, beyler paşalar gibi yaşamayız yani bak şimdi.
Öyle bir anlattınız ki ben öyle diyesim geldi.
Ama şimdi, şimdi bak biz o kadar yaşarsak biraz zirveye çıkarız yani. O yaşayanları görüyoruz yani.
Mehmet Alaçı.
Ne işle meşgulsünüz köyünüzde?
Çiftçi.
Kazanabiliyor musunuz?
Valla bu dönemde kazanamıyoruz. Çünkü iki bin birden sonra sağ olsun bu hükümet işimizi bitirdi yani. Tarımı bitirdi. Sağ olsun ölmüyoruz, sürünüyoruz şu anda.
Peki bu döneme kadar böyle bir süreç yaşadınız mı daha önceki yıllara göre nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yıl yıldan kötü gidiyor şu anda. Çok kötü gidiyor. Önceki yıllardan. Hani önümüzdeki yıl diyoruz iyi gider ki iyi değil, daha da kötü gidiyor şu an için.
Geleceğinizle ilgili neler düşünüyorsunuz?
Yani bu gidişatına hiç de iyi düşünmüyoruz. İyi gitmiyoruz çünkü.
Onun için ben ümitli değilim.
Abdullah Yavcıoğlu.
Abdullah Bey, siz son zamanlarda geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz? Memnun musunuz halinizden?
Şimdi memnun değiliz. Türkiye'nin feneri söndü zaten. Bir liman kaldı. Yani yönetemiyorlar memlekete. Bölündü memleket.
Bu bölünmesinden de endişe duyuyorsunuz değil mi?
Kesinlikle.
Bazı endişeleriniz var ülkenin geleceğiyle ilgili.
Var yani. Kesin. Ama millet bilmiyor buna. Günah yani. Memleket gitti yani.
Peki milletin bilmesi için ne gerekiyor?
Ya. Millet hala uyuyor yani. Adam uyuyorsa bir şey yapamazsın adama.
Evet.
Yani memleketin ilikman kaldı.
Burada mesela farklı farklı görüşlere sahipsiniz değil mi? Burada nasıl bir, bir uzlaşı sağlıyorsunuz? Birbirinizi nasıl ikna ediyorsunuz görüşlerinizi?
Şimdi şimdi bizim mesela incir iyi de bir haslı bir Ecevit yönetti memlekete. O zamanki fiyat yani şu anda. O Ecevit'in dönemi hasta da bunlardan iyi, iyi yönetiyordu. Ha, sendir hep duruyordu. Gene <laughs> yönetiyordu yani. Bunlar hasta adamdan da kötü. Ne yapalım şimdi? Bir şey diyemeyiz.
Evet, siz böyle yorumluyorsunuz. Siz ne diyorsunuz?
Yorumluyorum ben hasta adamdan kötü.
Biz, biz Nazilli Kavacık köyü, köylüler olarak şu andaki kuraklık bizi çok etkiledi. Bu kuraklıktan dolayı vatandaş hiç para kazanamıyor.
Sadece kuraklık mı?
Kuraklık da olsun, e, kuraklık olunca bizimki e, sulu tarım olmadığı için yani burada verim düşüklüğü yarattı. üç ton mal kaldıran beş yüz kilo mal kaldırmaya başladı. Bu ne oluyor?
Peki ülkede bir tarım politikası var mı? Yani siz ne kadar üreteceğiniz ya da ne kadar kazanacağınız, bütün bunlarda bir planlama var mı? Yani yönetenler, mesela Tarım Bakanlığı'nın ne gibi faydasını görüyorsunuz?
Biz şu anda Tarım Bakanlığı'ndan desteklemenin haricinde hiçbir şey gördüğümüz yok. Bizler öyle isteriz ki buraya e, ziraat mühendisleri göndersinler. E, veyahut da baraj yapsınlar. Hükümetin beklentilerimiz bunlar.
Yani siz bir ülkeyi yönetenlerin yönettiğini köyünüzde hissediyor musunuz?
Biz şu anda e, hissediyoruz, hissetmiyoruz değil ama verim düşüklüğünden yani sosyal e, güvencemiz hiçbir şey kalmadı yani burada e, fiyatlar düşük olduğu için vatandaş ertesi yıla borçlu devrediyor.
Mesela ne gibi, nasıl hissediyorsunuz? Yani yönetilmiyoruz.
Evet. E, bunu e, açık açık söylememiz gerekiyor.
Demek bunu kuraklıkla falan ilgisi.
Var. Kuraklık da çok etkiledi.
Kuraklık ayrı bir sorun. O bir doğal felakettir.
Afet gibi bir şey.
Ama diğeri doğal olmayan.
E, doğal olmayan da e, bizlerde böyle olmadığı zaman yönetimden de bir de katkı gelmediği için muhakkak bunun bir şeysini duyuyoruz, ızdırabını duyuyoruz.
Çocuklarınız var mı?
Var.
Onların geleceğini düşünüyor musunuz?
Tabii ki düşünüyorum.
Ne olacak onların geleceği?
Geleceğe şu anda
Nasıl bir ülkede yaşayacaklar? Nasıl bir köyde yaşayacaklar? Nasıl geleceği için neler düşünüyorsunuz?
ben isterim ki çocuklarım e, üst düzeyde yaşasın. E, birisini üniversite okuttum, halen işi yok.
E, birisi de okuyor daha yeni. Bunların geleceğini pa- pek parlak göremiyorum ya. Çünkü bu gelirlerle ben destek yapma şansım yok. Bu yüzden biraz karanlık görüyorum yani önümüzü.
Erdal Bey, siz köyünüzde neyle geçiminizi sağlıyorsunuz?
Biz çiftçilik üzerine geçim sağlıyoruz işte. Çiftçiliğiyle, mal, bağ, bahçe. Onun benzeri bir şeyler işte.
Peki geçiminizi sağlayacak kadar para buluyor musunuz?
Vallahi maalesef, maalesef. <laughs> Onu bulamıyoruz artık yani. Şimdi mahsul az oluyor, par etmiyor mahsulümüz. E, o yönden yani sakıncalı durum oluyor. Yani evvelki paraları kazanamıyoruz.
Herkesin fikrince farkımız çok ince, yutmaya gelince demir lokmayı. Hileli terazi, han hamam arazi, konuşanı asi deyip içeri tıkmalı. Faili meçhuller, çöple beslenenler, çalıp duran ziller uyandırmalı. Yolun ortasında, henüz on altısında, insan insanım diyorsa bir şey yapmalı. Bir şey yapmalı. Hey! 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 Bir şey yapmalı. Birisi oy peşinde, öteki rant işinde, kıyamet değilse bile bir şey kopmalı. Bir şey yapmalı. Hey! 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 Bir şey yapmalı.
Hüseyin.
Kaç yaşındasın?
on beşe gireceğim.
Kaçıncı sınıftasın?
dokuz.
Nasıl gidiyor dersler?
İyi.
Nazilli'de mi okuyorsun?
Evet.
Ne olmak istiyorsun?
Elektrik mühendisi.
Oo, ne güzel. Ne, neden elektrik mühendisi, ilgin mi var?
Evet.
Şansın nasıl? İyi bir eğitim alıyor musun Nazilli'de?
Alıyorum. Çalıştıkça daha iyi oluyor.
Fen dersleri mi daha iyi?
Türkçe derslerim daha iyi bana göre.
E, ama elektrik mühendisliğine girmek için fen puanın daha yüksek olması gerekmez mi?
Evet. Onlar da iyi de Türkçe kadar iyi değil yani.
Kitap okur musun?
Okurum.
Senin adın ne?
Tolga.
Tolga, sen kaçıncı sınıftasın?
Sekiz.
Sekizinci sınıftasın. Dersleri iyi mi?
İyi şimdilik.
Sen ne olmak istiyorsun?
Ben polis.
Polis olacaksın. Neden? Bu dizilerden dolayı mı?
Hem e, biraz aksiyon sevdim yani o yüzden.
Polis olup ne yapacaksın?
Hırsızları yakacağım. Yani ha- hak hakkı sağlayacağım.
Hakları savunacaksın. E, suçluları yakalayacağım.
Evet.
Onları cezalandırması için teslim edeceğim yargı mercilerine, değil mi?
Evet.
Peki en sevdiğin ders?
Ee, matematik. Matematik.
Sence İrfan hangi takımı tutuyorlardır?
Bu Galatasaraylı.
Öyle mi? Bilemedi.
Hayır.
Ne?
Bizim çocuklar hepsi zaten Fenerli.
Sen?
Ben de Fenerli.
Çocuklar?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Onlar da mı Fenerli?
Evet, bir kişi hariç.
Bir kişi o ne, hangi takım?
Galatasaray.
Fenerli geçti arası.
Galatasaray.
Galatasaray'a mı geçti? Bak sen. Sen de mi Fenerli?
Evet.
Bilemedin İrfan. Hepsi Fenerli çıktı, gördün mü? İrfan Galatasaraylı, ben Fenerbahçeliyim. Bu sefer seninkiler yok. Bu sefer benim takım var. <laughs> Nasıl gidiyor Fenerbahçe? Ben bu sene hiç takip etmiyorum. Başından çok kötü başladı diye. Sonra iyi mi gidiyor?
Şimdilik iyi.
İyi mi durumlar? Ne diyorsun?
İyi. Geçen gün maç oldu. üç sıfır yendi galiba.
<laughs> Sen de pek ilgilenmiyorsun yani, bence değil. Galiba yendi mi? Geçen hafta. Yendi mi sence?
Biz ders çalıştığımızdan fazla ilgilenmiyoruz.
Ha, bunlar çok fazla Fenerbahçeli değilmiş. Ben de bilmiyorum ama İrfan bilir.